Doğru, doğru, haklısınız size.
Ben toksik yapmaya gidiyorum hatta.
<laughs> Hayır hayır dur şurada.
Gelsenize, atıyorum link.
Hayır dur şurada.
Göster büyüksün.
Devam.
Buna müebbet vermeleri lazım.
Ben izlemem bunu.
Orospu çocuğa orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu?
Ya bir...
Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. He? Ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamın dedi. Alo, orospu çocuğu musun?
Evet.
Tamam. Yeterli.
Oğlum sen
O banını kaldırayım o zaman.
Kanka, anlatabilir miyim? Anlatabilir miyim? Vallahi savunmam var.
Ya siz salak mısınız siz ya?
O ne lan, ekranda ne var?
Ne oldu lan?
Bu ne?
Ne o? Hayır ne o?
Allah.
Hayır hayır kemer kemer. Kemer kemer. Tamam kemer kemer. Hayır hayır.
Ya bari sponsorlu yayında yapma be adam.
Arkadaşlar ke kemer kemer arkadaşlar kemer kemer.
Banını kaldırayım o zaman.
Bak ke kemer kemer kemer.
Ağzıma geldi abi.
Kar Kabusum gerçek oldu.
Suratıma bu durdurdu bir de. <laughs>
Spider-Man Miles Morales görmüş gibi oldum.
Miles Morales.
Kemer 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 sıkıntı yok tamam.
Bu nedir ya?
Ben çıksam mı buradan
Buna müebbet vermeleri lazım.
Buna müebbet vermeleri gerekiyor.
anlamadım, çıksam mı?
<laughs>
Bir otuz bir.
Koptum.
Oğlum biri bir şey anlatıyordu az önce.
Ne anlatıyordu ya? Kimse bir şey anlatmıyordu Ali, sen var ya.
Eray Eray anlatıyordu.
Ah lan Halim lan. Ah lan.
Hayır.
Ali yaşlılık geldi.
İlaçlarını almayınca böyle oluyor, ilaçlarını almayınca işte bu
Ben Kerimcan
Yaşlılık geldi.
çocuğu.
Durmaz R P'si yaptım Ali. Bitti ondan sonra. Sen deli misin?
Hayır, sen anlatabilir miyim dedin.
Of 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 of. Şş, oğlum öyle yapmayın.
Sana dedi ya.
Ha.
Öyle yapma Eray.
Sana dedi ya.
Doktor ne dedi?
Sen
Doktor ne dedi Eray?
Evet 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 Ali
sen dedi
He tamam.
doğru.
ya.
Evet lan.
Evet evet Ali. Evet Ali.
Ya salak mısınız oğlum siz?
Evet
Eray'a sen
Doğru diyorsun.
ya.
orospu çocuğu musun dedi ya.
Onu anlatsana.
Doğru diyorsun.
Onu anlatsana ya Eray.
Doğru doğru.
Doğru diyorsun.
Evet evet.
Ya dedi ya sen orospu çocuğu musun?
Kanka.
Eray da evet dedi.
Ha, evet.
Ee, hmm,
Ha evet evet o hikaye doğru.
Doğru söylüyorsun.
tamam tamam.
<laughs>
Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Aynen ben de evet demiştim.
Hmm, ne ya? Hmm, sen bir şey böyle mi anlıyorsun?
Hmm. Hmm, böyle anlıyorum işte.
Evet evet evet.
Hmm, hatırladım işte yani.
Hmm.
<laughs>
Serious. Bring the beat life like Giorno. Uh, young gang star flip the kill switch. Jojo, pose, pose.
Bak yapmayın.
Ya bahanen de bu oldu.
O, o zaman bir, bir tane daha attım Kemal sana.
Siktir git. Baya.
Hayır.
Çok inceden bak.
Poz ver hemen.
Hayır atma.
Poz vererek at. Aç.
<laughs> Atma.
Lütfen kıpırdama. Proje ödevi için orospu. Orospu çocuğu.
Çok önceden banlandım ya.
Oha!
Boş tepki verme, vuracağım ağzına bir tane ha.
O harbi çok iyi.
Sana sana mala, mala bak. Boş boş tepki verin.
Bence harbiden oğlum bence harbiden ohalık bir tepkiydi lan bu arada.
Ama yani
Ben
güzeldi de kanka, boş tepki verme, Ben,
şeylik değildi.
Bak
ben anlamadım mı ya?
Ohalık da ama şeylik değildi Jirox. Oha!
Aynen aynen.
Ay evet, evet.
Biliyorum ya.
Oha ya oha.
Bir şey diyeceğim. Öyle yapmadım zaten.
Oo.
Şöyle yaptım. Oha!
Yok yok o A'yı uzattın.
Hayır sen öyle yapmadın. şöyle yaptın.
Uzattın.
Oha!
Oha! Öyle mi?
A'yı uzattın. A'yı bayağı uzattın.
Evet, ama ya, O, o kadar da yoktu.
O zaman dinle şimdi.
Biraz daha azı.
Sunum.
Oha!
Lan oha aynısı.
Yo Eray biraz aşırı.
Kanka, var bende de var.
Eray.
Eray, Eray.
Bende de var bir şeyler.
Eray, aşırı ya.
Aşırı, aşırıydı.
Arkadaşlar bir aşağıda gelir misiniz? Rica ediyorum.
Geliriz. Tabii geliriz.
Bak, rica ediyorum.
Oo! Bu mesela abartı tepki değildi bro, değil mi?
Bro yoktuk burada. Dursana.
Ne? <laughs> Ya bak.
Please don't kill me, Mister Ghostface.
Dur.
I want to be in the sequel.
Ya bunun aynısını ben de çektim.
Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun.
Ablanın da vardı gıdısı da bakamadım.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi. Arkadaşlar.
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Aa.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Afiyet.
<laughs> Afiyet, afiyet.
Of var ya bunun tadı ne güzeldir ha.
Allah Allah.
Abi bu
Ya bro ne var ki bunda, ben onu anlamadım.
Ben abi kırk dört falan yiyorum.
Eray bu senin mesajın değil mi? Az önce.
Harbiden ya.
Bu nasıl bir taktik abi ya?
Gidenler görenler bilirler.
Aha.
Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı.
Nice job, Officer Fuckface. You really connected the dots on that one.
İki yüz tamam. üç yüz. Abicim buna kadar elli lira. Buna kadar iki yüz. Ne yapıyor ikisi? üç yüz. Abi bu ikisi nasıl üç yüz yapıyor? Benim matematiğine kurban olan ben. Yanlış hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var.
Ne kadar?
iki yüz değil mi?
iki yüz.
Buna kadar?
elli.
Ne yaptı?
Ha lan ha. Bana ya bak. Allah niye böyle oldu?
Niye böyle oldu?
Eray'la bizim kuaför.
miydi?
Eray'la bizim kuaför.
Böyleydi, böyleydi.
Böyle mi yaptı?
Böyleydi kanka. Boğuluyordum bugün.
Ulan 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 lan! Oo!
Aa, bal balık yata geçti.
<laughs> Balık yata geçti.
Ya bir, bir dakika bir dakika. Bir geri gelsene Kemal.
Efendim kanka.
Bir geri gel. Bir ablamız da maskenin ne kadar güzel durduğuna bak. Bir de Eray'ın bugünkü storylerini aç.
Açar mısın? Açar
Baksana bro bir. Bir bak. Bir bak bir bak.
Ekrana versenize. Jurox ekranına versene bana.
Versene Jurox ekranına kanka. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kanka ben bunu yapamam.
Niye lan?
<laughs> Eray sen ver. Oğlum Insta- Insta
Eray sen versene.
Oğlum ben de yapamam öyle bir dedi ki.
Ali sen versene.
Girili değil, girili.
Tamam dur atıyorum dur atıyorum sana fotoğraf atıyorum direkt.
Benim Mümkün.
<laughs> Çıktı.
Ne oldu ya?
He. Kemal özelden attım bro da.
Tabii efendim.
Heh, yolla özelden.
Tabii efendim. Yani tabii efendim. Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bence gayet hoş yani. Oğlum siz geri zekalı mısınız?
Ya kanka bir Allah aşkına bir ikisi arasında geçsene arada Kemal.
Oğlum, My... Michael Myers'e benzemiş amına koyayım.
O, o kim lan?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bak.
Oğlum sen var ya maske filmi vardı ya, maske filmi.
sala...
Kanka sana
Kemal, hayır hayır. Michael Myers yazsana Kemal.
Eray...
Michael Myers.
Eray sana çakma sürmüş.
Bak chat'e yazıyorum. Şunu yaz.
ben de diyorum niye yanıyordum?
Yazıyorum. Bunu, bunu gösteren var ya korkunç.
Oğlum siz salaksınız. Siz bakım nereden bileceksiniz mallar? Ana harbi benziyor lan.
Sen ama bakımlı bir erkeksin ha Eray.
ya kanka, Kanka Burat bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar Asus T U F maskelerine ulaşın.
Ya bu yayın bitecek ya.
Siz de arkadaşlarınızı korkutmak isterseniz.
Devam.
Baltimore İzmir su.
Ne oluyor lan? Oturacak oraya. Cam kenarına geçti.
Kanka şu şeyde bir şey söylesene ya kanka.
Cam kenarına geçti bir de.
Ufak soygunlar yapmayız. Bu arabalar tersi yok.
Ne yarısını dışarı döktü.
Ne oldu?
Eray, Barkusu burada gel. Eray Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başını
Tamam tamam sakin ol, sakin ol.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti dolandırmaktan başka bir şey değil.
Tanış mısınız?
Eşim oluyor. Herkesin fikri ayrı.
Eşiniz mi?
He he. Baş...
Partili koyak.
Yok yok.
Aa benim lan.
Cehennemi hak edin.
Smart. I like this. I like that. But if he gets it over, that is.
Bak.
Come on.
Yeah. Oh wait, hold on. Look at look at Z K S.
Oh.
Ne oldu lan?
I like this. I like
Oğlum adam attı. Silahı kimse almasın diye. O da atacağını bildiği için oraya geçip oraya aldı.
Oha! Bu fazla mıydı mesela? Bu tepki normal değil mi?
Kanka sen çok gereksiz tepkiler veriyorsun ya.
Bir altını ver.
Ya gereksiz veriyorsun kanka.
Bir altını, bir altını Bir daha
gereksiz veriyorsun ya.
Bir altını ver.
söyle, bir daha söyle Jirox.
Ee, oraya geçtiğini bil... Boş ver kanka ya.
Oo.
Kanka kimse almasın.
Ha bu olurdu ya bu.
Oo iyiymiş. İyiymiş iyi mi?
Kanka bak yine abarttın.
Yok, bu da- İyiymiş fazla mesela.
yine abarttın.
Tamam.
İyiymiş.
O. Bu kadar.
He.
Aynen öyle.
O A.
Aynen öyle.
O ve A. Tamam.
Bak.
Bro az yükseltme sesini.
O.
A olmasa da olur. A'sız ver.
Tamam. O.
Oh.
Osman'ım. Oh.
Osman.
Bu ne bro, bu ne ya? Bunlar <laughs> Ne diyeceksin?
N- Neye ne diyeceksin?
Ne diyeceksin yani? O Jirox değil mi o Jirox?
Ya yeter artık, yeter artık, yeter ya.
Korkma Jirox.
Korkma Jirox.
Ya yıl, yıllardır içen adamı bir kere kötü gördünüz diye hemen vurun ya.
Evime-
Hemen vurun ya.
Ulan ben seni iki kere gördüm. Bir kere yanımda çıplak geziyordun.
Bak ben Şey,
E tamam ne güzel işte.
Birinde de adamı evine badana yapmışsın.
hayır, değil. Adamın badana yaptın harbi.
Bro ne güzel. Bir şey diyeceğim. Çıplak yattığımda sana ne zararım dokundu?
Doğru diyor adam.
Ya kanka, sabah- kanka sabah kalktığı zaman ben Jirox'un götünü neden görüyorum ki?
Adam kafasını yaşıyor be oğlum.
Ya götümü görme. Kafanı çevir.
Gördüm. E, gördüm. Ondan sonra çevirdim zaten. Bir de kokladım onu.
Ya
Kemal fazlaydı.
pisleşme be.
Yine fazlaydı bu arada.
Fazla mıydı?
Kemal abarttın yine.
Abarttın yine kanka. Mesela ü, üf. Üçüncü F'yi sakla mesela.
Üf. Tamam.
Heh.
He.
Bir yıl sakladığım piercingler alem böyle yakalandı.
iyiydi.
Nasıl sakla?
Gel alsana bir.
Bir dakika bir dakika. O neredeydi o?
Alsana bir.
Oo hayır almayacağım.
İşte çekiyordum öylesine. Eğlendirmeye, aktiflik kasılsın diye.
Tamam.
Bir gün de bir tane adam geldi dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda. Gir YouTube'a sev dedi onun ben kafasını sikeyim. Neyse ben de
Ne oluyor lan?
Ay.
Oh no no, oh no no, oh no no, oh no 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 no. Ay, ahí nos vemos, perro. Nos vemos. Ahí te quedas, carnal. Ahí te quedas.
Hayır yani Ben çok mu konuşuyorum?
Yo.
Videodan mı diyorsun? Gerçek mi dedin? Alo.
Gerçek hayatta çok konuşuyorsun.
Alo.
Alo.
Videodan mı dedin, gerçek mi dedin?
Gereksiz bir
Şey demedim.
Beni niye takmadınız
konuşma var.
Burada- Burada bir şey demedim.
kanka?
Videodan geldi, videodan geldi oğlum.
Nasıl videodan geldi? Ablanız videosunda ne arıyoruz ya?
Ha, Ali'yi getiriyorlar.
Oha!
Bak. Ya, oğlum ben malımı bir daha video video izlemem ya.
Kanka ya abi.
Vallahi.
Bak biz bu videonun bir dakika bir dakika.
kanka, bu ne ya?
Biz bu videonun aynısını kendi kanalımızda senden izlememiş gibi yapacağız. Öğren, tamam mı?
Evet, harbi
Tamam, tamam bakacağım.
cidden- ben bir şey diyeceğim, ben-
Yarın yarın bakacağım, okey.
Tamam.
Ben cidden fazla mı konuşuyorum?
Tamam.
Oğlum yok, konuşmuyorsun ya sen.
Estağfurullah Halim.
Arada bir konuşuyorsun ama bazen de çok boş konuşuyorsun ama konuştun mu da.
Onu sormadım. Sana ne boş konuşmamla ilgili bir şey sordum ben sana.
Neyi yorumlayalım bro, ben orayı tam anlamadım. Niye sen o-
Ya senin kliplerinin hepsinin başında benim sesim geliyor, anladın mı? Yani bu kadar denk gelmiş.
Hayır, sen yerini biliyorsun bro. Sen yerini çok iyi biliyorsun. Ne nerede tutar ne paylaşılır orada sen giriyorsun. Bu Eray'ın instasını söylediği yerler var ya tam önemli anlarda. Seninki öyle gibi. Millet de oradan dolayı seni böyle ayrı bir tanıyor. Sesinden falan tanıyor insanlar.
Ben de dedim ki herhalde çok konuşuyorum, her klipte varım.
Bak boyundan posundan gerçekte seni boyundan posundan tanıyamayıp sesinden tanıyan var mesela. Göremiyor ya karşıya.
Bak. Yani Ali.
Ulan bugün var ya ne şakalar ya, yemin ediyorum.
harbiden-
Böyle baktım göremiyor ya Ali konuşmuyor. Niye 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 yapıyor?
Ya biri Sevilla yazdı dur. Oğlum sen salak mısın ya?
Niye, ne oldu lan?
O, çok para kaybettik onun yüzünden Jirox'ta.
Bundan Yılmaz abi bundan. <laughs> Hemen ağlıyormuşum.
Yılmaz abi bayıldı.
Haydi. Baba bu arabayla ne işin var senin?
Bu arabanın önü Ali'ye benziyor.
Gözleri kapalı değil mi?
Oğlum ayıp ediyorsunuz bu adama. Harbiden diyorum ayıp ediyorsunuz bak.
Kemal.
He.
Sen sabahtan beri o espriye mi gülüyordun?
Ben sırf Yılmaz abinin hatırına bu yayında bulunuyorum. Tamam mı? Siz de bana böyle davranıyorsunuz ya. Ben daha durmuyorum.
Ali, bu da abartıydı. Bu da abartıydı.
Vallahi bu abartıydı Ali. Hiç gereksiz bir abartıydı yani.
Aa, anladım ya.
Bu kadar alıngan olma Halim. Bu kadar alıngan olma. Bak hayatta seni çok üzerler ha. Bak gerçek hayat böyle bir şey değil ha.
Tabii efendim.
Gerçek hayat böyle bir şey değil bak.
Tabii efendim.
Yine Ali kalp atacak mı? Ya siz kavga mı? Siz bir şey mi dediniz oğlum Ali'ye chat? Kesin chat yaptı ha.
Tabii efendim.
Bir şey mi döndü görmedim orada? Dedik.
Hey, hold on, hey, what do you say? Uh, she make it clap.
Sen yaptın biz ne? <laughs> Yine götümü toparlıyor chat.
Yine beni kurtarmaya çalışıyor. <laughs> Ah lan.
Çanakkale içinde.
Ne zaman la bu?
Aynalı selvi. Kimimiz nişanlı, Kimimiz evli.
Saç da uzun.
Daha boyanmamış bir de.
Of gençliğim eyvah.
Baksana beyaz daha.
Kimimiz nişanlı, kimimiz evli.
O seven, o seven. Buyurun, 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 buyurun. <clears throat> Şöyle efendim.